Genç insanın bilhassa şahsiyet inşası, kendini fark etmesi ve ben buyum demesi, ben bunun için varım demesi, benim ufkum bu ve ben aileme, mahalleme, şehrime, milletime ve topyekün insanlığa şunları kazandıracağım.
Hı hı.
Ben sıradan biri değilim. <clears throat> Ben bir kuş değilim, bir dört ayaklı değilim. Onlar da kıymetli, canlı ama Allah-u Teala'nın e, hükmüyle ben eşrefi mahlukatım, yaratılmışların en üstünüyüm. Öyleyse bu üstünlükte payımı alacağım diyen bir genç vardır bu, mutlaka bunlar.
Çok.
Yani bunlar ne kadar çok olursa o kadar zenginiz demektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, öyleyse bu insanlara, bu gençlere bu teşekkür borçlu olduğumuz, çünkü bunlar yarının fatihi olacak e, insanlardır. E, tarihimizde de nitekim işte Fatih Sultan Mehmet Han, Yavuz Sultan Selim Han gibi e, deha çapındaki imzalar, isimler o erken yaşlarında o yüksek başarıları herhalde bu sorgulamalarla e, keşfettiler.
Aynen.
Peki yirmi birinci asırda bugünün genci ne yapmalı ki yoluna tökezlemeden hedefine varabilip o fayda yüzdesini yayabilir?
Güzel, çok güzel ama işte bunu çok uzun anlatırım. Kuvvetli hoca olmayınca böyle uz- uzuyor iş.
Estağfurullah, estağfurullah. Siz lütfen, lütfen siz buyurun.
Yönetmenimiz de izin verirse. Şimdi efendim şöyle tabii e, girişiniz kişiliğin inşası, kişilik, e, şahsiyet e, o kadar derin de bir konu ki aslında. E, kelime köküne bakalım müsaadenizle. Kişilik ne? Bizi, çünkü gençler bunu bilsin ki özellikle gençler, bunun üzerine ne değer koyuyoruz? Çünkü onlardan bir beklentilerimiz var. Kişilik, e, kitabi tanımla bir insanı o insan yapan özelliklerin tamamı. Yani bizim saçımız, başımız, bu, bu, efendim, saçımızın rengi, gözümüzün renginden tutun, boyumuz, posumuza, oradan içerik kısmına geçiyorum. E, merhamet duygumuza, zihinsel potansiyelimize, e, duygusal durumlarımızın tamamı hani personadan geliyor Antik Yunan'da personality kelimesi. Yani kişiyi dış dünyayla buluşturan özelliklerin tamamı onun kişilik özellikleridir. Bir kere bunu yerli yerine koyalım. Peki şahsiyet dediğimiz bu kişilik özellikleri nereden gelir? A. Genetikten gelir, fıtrattan gelir. B. Çevreden öğrenilir. Bir de C'si var bunun. Sonradan bireyin kendi kendine buna eklemeleri var, çıkarmaları var, törpülemeleri var, beslemesi var.
Beslemesi.
Şimdi şu çok tartışılıyor. Efendim kişiliğin oluşmasında, şahsiyetin e, son halini almasında fıtrat mı daha etkilidir, sonradan öğrenme mi etkilidir? Bu teoride halen tartışılıyor. Son kanaat şu, fıtraten getirdiğimiz özellikler potansiyeldir. Çevre ile öğrenmeler sonucunda bu ortaya çıkabilir, çıkmayabilir. Şöyle düşünelim, bir kişinin müzik yeteneği var, çok iyidir ama ona hayat, Allah Teala kader, kısmet, dağda çoban oldu. Dağda iyi türkü söyler ama notayla <laughs> söyleyemez, şan eğitimi alamaz, bilmem ne bilmem ne ama orada güzel türkü söyler. Halbuki böyle bir insan diyelim ki şehirde olsa, bu keşfedilse, kulağı, kulağı çok iyi denir, eğitimler alır, şu olur, bu olur, o potansiyel ortaya çıkar ve belki de deha denecek bir yerlere kadar gelir. Şimdi mesele şu, şahsiyetin oluşmasının esas merkezi aile. Sevgili gençler, lütfen bak, aile şahsiyetin pişirildiği, kişiliğin olgunlaştırıldığı ve adeta son hal verildiği yerdir. Ailede kim? Kim? Anneler en çok.
Aynen.
Anneler en çok. Çünkü çocukla en çok münasebeti olan annedir.
Yüzde doksan pay annede.
Ve ben bazen konferanslarımda değerli abi söylüyorum. Diyorum ki ya herhalde cennet bunun için annelerin ayaklarının altına serilmiş. Babalara bir şey serilmemiş. Bizde bir şey yok. Anne o kadar önemli ki bu ailenin, hani dişi kuş da deniyor ya, ailenin birliğinin, beraberliğinin, atmosferinin, duygusal ortamının oluşmasında ne olur anneler, şu ya tebessüm ya, tebessüm ya, şunu bir eksik etmeyelim bir, iki. Peki gençlerden ne bekliyoruz? Şimdi son dönemde bize danışan, biz aile şirketlerine danışmanlık yapıyoruz. Aynı zamanda yıllardır böyle benden ne olur ki hocam diyor ya. Ya bu kadar yani benden ne olur ki? Yanlış. Sevgili gencim, senden çok şey olur. Senden çok şey olur. Bir kişinin üreteceği bir fark tüm dünyayı etkileyebilir. Biz bir kere bir farkımızda olalım. Havaya girmeyelim. Havaya girmeyelim de ama nereden geldiğimizin de lütfen farkında olalım. Senin yüzyıllarca geçmişin var. Bir fark bu. Selçuklu var, Osmanlı var. Bir fark bu. Büyük bir mücadeleyle kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bir farktır bu. Bak bu devletin her vesileyle yıkılması için işte geçmişte bir sürü olaylar oldu. En son on beş Temmuz meselesi. Her vesileyle bu olmasın diye çaba gösteriyor birileri. İçeriden dışarıdan neyse, ağırlıklı dışarıdan. Şimdi sen bu toprağın, bu coğrafyanın, bu güzel geleneğin temsilcisi bir kişilik olarak bir kere kendinin farkında olmalısın. Fark etmelisin kendini. Zihinsel özelliklerin, kabiliyetlerin, efendim zeka düzeyin, mesleğin, eğitim düzeyin ne olursa olsun bir esnaf da olabilirsin, sıkıntı yok.
Ama yapabileceğinin en güzelini yapmak bu ülkeye bizim borcumuzdur. Lütfen unutmayalım.
Aynen.
Bu böyle kolay gelmedi buralara. Şimdi düzenli savaş yok artık. Rahim Beyciğim, bak bildiğiniz şeyleri söylüyorum. Yani iki ordu yan yana geldi. Efendim işte filan ovada karşı karşıya geldiler. Vuruştular. Kim kimi yendi? Orada geçti gitti, o toprak onun. Böyle bir şey yok artık. Sürekli sistemli asimetrik bir savaş içindeyiz şu anda. Asimetrik ne demek? Yani çok yönlü, karmaşık ve tam da böyle bir dönemde Allah Teala bize bir güzellik vermiş. İyi gidiyoruz. Elbette eksiklerimiz olabilir. Mutlaka vardır. İşte ekonomi biraz daha şöyle olsun, şu şöyle olsun, böyle olsun. Ama biraz yurt dışını çokça gezen bir kardeşinizim. Efendim bin dokuz yüz doksan beş doksan altıda Londra'da devletimiz gönderdi. Post doktora yaptım. Bir yıl kaldım orada. Türkiye diyorsun, böyle bakıyorlar. Ne, ne, ne oluyor falan diye bakıyorlar. Şimdi Londra'da, Paris'te, Bükreş'te, şurada burada Türkiye diyorsunuz. Bir, bir duruş var yani. Bir hürmet görüyor bu devlet. Dolayısıyla bu devletin bir <laughs> vatandaşı olarak hangi sorumluluğun altındayız ve neler yapıyoruz? Lütfen bunun farkında olalım. Bir katma değer oluşturmak zorundayız. Bu devlete yük mü oluyor? Sürekli eleştirmek suretiyle eleştirelim de.
Yükünü mü alıyoruz?
Yoksa bir parça yük mü alıyoruz? Peki şimdi bize soruyor gençler. Hocam ben on beş yaşındayım, ben ne yük alacağım ki? Yani bana ne olur? Ben yirmi yaşındayım, daha eğitimim devam ediyor. Üniversitedeki benim öğrencilerim. Hocam ben ne yaparım? Söylüyorum. Efendim sen on beş yaşındasın. on beş yaşında çocuk ne yapar? İşte lise on birinci sınıf, onuncu sınıf öğrencisidir değil mi? Okuluna en yüksek dereceyle enerjini vereceksin. Senin işin eğitimindir. Onu en güzel şekilde yapacaksın. Bu ülkeyi, bu aileni, senin bu aileyi, bu aile yapan temel değerler nelerse en güzel şekilde temsil edecek durumdasın. Şimdi bu niye lazım biliyor musunuz? Gençlikte maalesef bir ruh sağlığı problemi baş gösteriyor ve hızla yayılıyor. İyi değiliz, biraz geri çekiliyoruz.
O ne demek hocam?
Efendim şöyle, yani böyle bir biraz daha kendi iç dünyasında yaşamak, biraz daha depresif davranışlar göstermek, biraz daha bağımlılık, özellikle sanal, dijital bağımlılık hızla yayılıyor. Kendimize gelelim ya. Bir dakika ya. Biz evde Kur'an-ı Kerim okunan bir gelenekten geliyoruz. Bunu lütfen kaybetmeyelim. Biz ötelerin ötesine göz kırpan, neden var olduğu derdiyle dertlenen bir gelenekten, bir yaşam biçiminden geliyoruz. Biz baba kapıdan geldiğinde yerinden kalkıp heyecanlanan, amca geldiğinde heyecanlanan bir kültürden geliyoruz. Bunları kaybetmememiz lazım. Bunlar esasen bizi Güçlü bir kişilik kılar. Bakın Rahim abi, aile şirketlerine danışmanlık yapıyorum. Anayasa yapıyoruz. Parası, pulu, atı, katı, yatı çok olan ama çoğu zaman huzuru olmayan ailelerle yan yanayız. Bana sorulsa dense ki ya en güçlü aile şirketlerinin en önemli özelliği nedir dense ne diyorum biliyor musunuz? Can, canlı yayınlarda çok zor söylüyorum. Burada da arz ediyorum. Efendim iki bin yetmiş bir T V izleyenlerine, güzel insanlara, geleneğini sıkı tutan, disiplinini yukarıda tutan, insan ilişkilerindeki güzellikleri en yukarıda yaşayan ve, ve inanç değerlerini en yukarıda tutan, ortak bir değerde buluşan, o değer de bellidir ya. Bizi var edenle kesintisiz bir ilişki bitti. Bizi var edenle kesintisiz ilişkisini sürdürenler aynı yerde, aynı mahallede, aynı kaygıyla buluşabiliyorlar. Öbür türlü yani bizi en en yukarıdan, her taraftan izleyen temel bir kamera olduğu bilincini kaybetmememiz lazım. Öbür türlü diğer kameraların peşine <laughs> düşüyoruz.
Evet.
Yeryüzünde de çok kamera var. Yeryüzünde ben seni yöneteyim diyen çok güç var. O zaman onların o zaman onlara e, gidiyoruz.
Şer güçleri.
Bizim gençlerimizi lütfen unutmasın. Neye talipsiniz? Talip olacağımız yeri bileceğiz. Kendimizi bileceğiz. Bak işte uzun uzun anlatıyoruz. Kendini bilmek, kendi anlamıyla yeniden buluşmak durumundayız. Efendim kalp değerlerimizle yeniden buluşmamız lazım. Aslında bu biraz böyle ya tamam da hani gençler yani kalp değerleriyle nasıl buluşuyoruz? Böyle dönecek kalbine bakacak filan. Bak bunun için bir pratik.
Tabii burada kastedilen yürek değil tabii.
Evet, evet <laughs> o değil.
Hani o o e, yürekte olan fakat e, e, elle tutulup gözle görülemeyen değerler.
Değerler, evet. Şimdi burada özellikle gençlerimiz için, yani bu konudaki hassasiyetini bildiğim için arz edeyim özellikle gençler için. Şimdi üç türlü davranışla karşı karşıya gencimiz, insanlar. Ama özellikle de gençler. Bir tanesi gelir, yaşar, yaşar, yaşar ve gider. Ne demek bu? Bedenine hizmet etti. Bedenin isteklerini yerine getirdi. Nefsani olarak yaşadı ve gitti. Burada bir problem var mı? Yok. Yaşadı gitti hakikaten yani. İkinci kişi, dikkat buyurun, yaşadı, yaşadı, yaşadı ama aynı zamanda yaşattı, yaşattı, yaşattı. Bak burada bir fark var. Şimdi ey gencimiz, abi sen kimi yaşattın ya? Senin elinle kim iyi oldu? Senin elinden kim bir fayda sağladı? Şimdi biraz önce sokakta yürüyorduk. Böyle yerde gariban bir adamcağız var filan. Biraz uzaktan, ben de böyle manzaraları severim. Uzaktan böyle bir durup baktık. İnsanlar nasıl bir ilgi gösteriyor? Bir kısmı geldi, yolunu değiştirdi, öbür taraftan gitti. Bir kısmı geldi, oralara bakıp geçti. Görmedi o e, sıkıntılı kişiyi diyelim.
Bir kısmı geldi, ilgilendi, eğildi, sarıldı, ten teması falan. Bir tanesi de ne yaptı biliyor musunuz? Hemen orada bir börekçi vardı. Börekçiden bir şey ısmarladı ona. Yaşattı.
İşte insanlık bu.
Yaşattı. Bak diğerlerinin hepsi yaşadı. Bu yaşattı. Şimdi bir, bir tip daha var. Sevgili gençler, bir tip daha var. O ne? Bu da iz bıraktı. Yaşadı, yaşattı ve iz bıraktı. İz bırakan kim? Kardeşim sen iz bırakması gereken bir ecdadın evladısın. Bitti.
Hocam,
Bu dertle dertli olman lazım. İz bırakmak liderlik özelliği göstermek.
aynen.
Karizma yapma. Şimdi diyorlar ki hocam ya karizma ne de? Abicim karizma fert olarak, aile olarak, devlet olarak farkını fark ettirme derdidir. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti karizmasını ortaya koyuyor.
Yani şahsiyetini ortaya koyuyor.
Dünya. Evet, dünyanın herhangi bir yerinde bir savaş olduğu zaman bizim etkimiz o, bizim etkimizle bir şeyler oluyor orada ya.
Şöyle diyebilir, şöyle diyebilir miyiz hocam?
Bakar mısınız bu güzelliğe?
Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir tez yazmakla meşgul. Doktorasını yapıyor.
Hayır.
Ne, ne demek o? Ben ecdadıma layıkım ve ve onun yolundayım. Yeniden bu gönül coğrafyasında varlığımı ispat edeceğim.
Varım.
İnsanlığa hizmet edeceğim, ümmete e, hizmet edeceğim diye. Hocam e, demin e, yaşa temas ettiniz. Şimdi e, Şeyh Galip'ten çokça söz ettik bugün. E, Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Efendim yirmi dört yaşında divanı var. yirmi dört yaşında. kırk iki yaşında e, vefat etti.
Evet.
Efendim e, dördüncü Murat. Cihangir bir padişah. Bağdat, Revan.
Hı hı.
Revan dediğimiz bugünkü Ermenistan.
Hı hı. Evet, evet.
Erivan deniyor ya bugün Erivan, Revan.
Erivan. Evet, evet.
Buraların fatihi, Topkapı Sarayı'nda da Revan Köşkü var, Bağdat Köşkü var e, malum.
Hı hı.
Efendim, yirmi sekiz yaşında vefat etti. yirmi sekiz yaşında padişah oldu değil, yirmi sekiz yaşında vefat etti. Dahası Sultanahmet Camii'ni, Mavi Cami diye bugün dünyada bilmeyen yok neredeyse.
Hı hı.
Bizim de e, büyük miraslarımızdan, büyük e, medarı iftiharımız olan eserlerden biri. Mimar Sinan da kalfası yaptı hani.
Hı hı. Hı hı.
Artık Mimar Sinan da değil, kalfa, kalfasın hani hocalar talebeleriyle ölçülürmüş ya malum haliniz.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Efendim, Sultan Ahmet Camii'ne adını veren Sultan Ahmet Han yirmi altı yaşında vefat etti.
Ya.
Genç Osman'ı saymıyorum. Çünkü darbeye maruz kaldı. Hani bizim darbeler tarihi var ya, bendeniz darbeler tarihini Genç Osman'dan başlatıyorum.
Aynen, aynen. Orada özel bir durum var. Evet. Hı hı.
Yani hep bizde yakın tarihte yirmi yedi Mayıs'tan başlatılır ama e, Genç Osman'dan başlar. on yedi yaşında çok hunhar bir şekilde e, canına kıyıldı. on yedi yaşındaydı.
Hı hı.
O bir tarafa, ama Sultanahmet yirmi altı yaşında vefat etti. Genç Osman yirmi sekiz yaşında vefat etti. Bizim hepimizin çok iyi bildiğimiz, bütün yeryüzünün çok iyi bildiği Fatih Sultan Mehmet Han elli iki yaşında vefat etti.
Ya.
O halde e, demin işaret ettiniz, e, çocuk, genç, yetişkin, bunların başlangıç noktası aile. Yüzde bin katılıyorum. E, bütün sohbetlerimde, yazılarımda, televizyon konuşmalarımda hep bunu söylüyorum. E, aile, fakat e, ailede çocuğu yetiştiren annedir. Yüzde doksan pay annededir, yüzde on babadadır e, diye.
Hı hı.
E, buradan hareketle bir benzetme ile, çünkü malumunuz çocuğu yalnızca e, anne, yalnızca baba değil, topyekün aile.
Ah.
Büyük anne, büyük baba.
Hı hı.
Ne yazık ki bunlar artık e, aileden ihraç edildiler.
Hı hı. Hı hı.
E, Büyük bir kayıp içindeyiz. Halbuki o büyük anne e, torunun sığınağıydı. Büyük dede sığınağıydı.
Tabii.
Ee, Yavuz Sultan Selim Han dedesi Fatih'in sakallarıyla oynayarak yetişti.
Hı hı.
Ee, mahalle de çocuğu e, yetiştiren bir unsur. Cami keza öyle. Mektep, okul keza öyle. Okulda da anneye en yakın olan ilkokul öğretmenidir.
Tabii. İlk öğretim. Evet.
Evet, ilk öğretimdir. Ee, öyleyse şahsiyetin mayası buralarda tesis oluyor. Zaten akıl baliğ olduktan sonra artık kendini keşfetme e, yoluna girmiş bulunacak o genç ve e, o içindeki sesi artık e, şöyle ifade edeyim, e, sözü uzattığımın farkındayım.
Hı hı.
E, ekranlarda dile getirirken dediğimiz şu: lider staj yapılarak, kursa gidilerek olunmaz.
Hı hı.
Lider şair gibi, nasıl ki şair kendisindeki şiir yazma kabiliyetini, duygu yoğunluğunu keşfettiği andan itibaren o genç Duygularını kağıda döker. Bunun gibi lider de liderlik vasfını keşfettiği andan itibaren o yönde ilerlemeye çalışır.
Hı hı.
E, gencin de akıl baliğ olduktan sonra neye, el sanatlarına mı, başka bir şeye mi, hangi hünere ilgisi, kabiliyeti varsa ona e, yönelecektir. Bütün bunlarda rehberlik ihtiyacı var tabii.
Hı hı.
O rehberlik ihtiyacının da birinci kademesi aile, ailede anne, baba, e, mahalle, cami, okul, okulda ilkokul, ilkokulda da e, öğretmen.
Hı hı.
Hatta şimdi anaokulu, biliyorsunuz, biliyorsunuz anaokulları bizde yeni başladı.
Aynen. Oraya gitti, evet. Ana sınıfı. Hı hı.
E, halbuki Beyazıt'a gidildiğinde Tiyatro Caddesi diye bir sokak vardır.
Hı hı.
O Ordu Caddesi'nde sağ tarafa denize doğru inen o sokağa girilip de şöyle otuz metre yürüdüğünüzde, yüründüğünde sağ tarafta İstanbul Valiliği ek binası yazan bir bina görülecektir. O binanın alnında mermer bir levha vardır. Orada, orada ana mektebi yazar.
Hı.
Sultan Reşat zamanında ki bir anaokulu. Demek ki bizim medeniyetimizde varmış bunlar ama Batı'da keşfedilince biz bunu e, bugün yeniden e, fark ediyoruz.
Var. Kıymet veriyoruz. Hı hı.
Halbuki geçmişimizde e, mevcut ve konuyla çok da alakalı değil ama yeri geldi, müsaadenizle onu da ifade edeceğim.
Estağfurullah.
E, kreş ne kadar çirkin bir kelime.
Hı hı. Hı hı.
Bir gün Aşkabat'ta uçaktan bizi aldı e, otobüs, şehre gidiyoruz. Türkmenistan'ın başşehrinde. Baktım bir yerde Çağlar Bağı yazıyor.
Hı.
Bendeniz Harput doğumluyum. Çok erken yaşta ayrıldım ama doğum yerim orası. Bizi büyüklerimiz, anacığım, başka büyüklerimiz çağım, çağım diye, hani Azeriler balam diyor ya, bala çocuk yerine çağ.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ee, çocuk yuvası demek.
Ya.
Çağlar Bağı. Şimdi e, çocuk yuvası oturmuştu.
Hı hı.
Niye bu kreş geldi? Dilini kaybeden dinini de kaybeder.
Hı hı. Aynen.
Türkçe'ye hassasiyet bu kadar ehemmiyetli.
Tabii, tabii, tabii.
Evet hocam.
Evet.
Ağzınıza sağlık efendim.
Çok e, teşekkür ediyorum. Bir, bir cümle müsaadenizle söylemiş olayım. Şimdi hani dediniz, <clears throat> çok da güzel söylediniz. Ee, evet, anne baba yetiştirecek, ağırlıklı olarak anne. Sonra ilk öğretmen, bir çocuğun hayatında gerçekten belirleyici olan ilk öğretmen ki aşağı yukarı altı yedi yaşlarında. altı yedi yaş bizim için çok önemli çünkü zihinsel gelişim dönemlerinde e, soyuttan somuta geçtiği dönemdir o. Bir zekanın gelişim aşamalarında kritik bir noktadır yedi yaş. Onun için orada namazda e, işte başlasın falan arzu edilir. Şimdi Ee, sonra okul tamam, öğretmenler tamam. Fakat, fakat toplum. Fakat şimdi öyle bir belanın içindeyiz ki maalesef belayla e, söylemek durumundayım. iki yaşındaki, bir yaşındaki bebek mamasını içsin diye ekranla mama yiyor. Yani daha bir buçuk iki yaşlarından itibaren çocuklar ekranla tanışıyor. Annenin vereceğini, ilk öğretmenin vereceğini, ailenin vereceğini, ailenin büyük ebeveyninin vereceklerini ekranlar veriyor, algoritmalar veriyor, programlar veriyor, reklamlar veriyor, müzikler veriyor. O müziklerin içinde çocuklara alt ekranda, alt algı olarak bir sürü mesajlar gidiyor. Onları o daha oradan itibaren yetiştirmeye çalışıyorlar. Bir kavga var. Bir, ehli dünyanın çocuğu, genci, insanı kendine çekmek, tükettikçe var olan bir insan olması için bir çabası var. Bir de bizim kendi geleneğimiz, göreneğimiz, varlık değerlerimiz neyse bunu sürdürmemiz var. Ben demiyorum ki biz sadece biz olalım, orada kalalım, bilimsel olan hiçbir her şeye de gelişmeye de kapalı olalım. Tabii ki böyle bir şey demiyoruz.
Hikmet nerede e, bulursanız alın, müminin malıdır diyen Peygamber Aleyhisselam ümmetiyiz.
Evet, tabii tabii malıdır. Biz bütün araçlara, gereçlere, bilimsel olana efendim tevessül edeceğiz, onlara doğru yürüyeceğiz ama ne olduğumuzu, kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi unutmamak kaydı şartıyla. Bak, bakın benim mesleğim olarak değerli abi, yani ruh sağlığı problem yaşamış, sıkıntıya girmiş, ailede problem olmuş, e, normalle bağını koparmış olan insanlarla iç içeyiz son dönemde. Maalesef işimizde çok fazla. Ne görüyoruz biliyor musunuz? Kendi temel değerlerinden kişiler uzaklaştıkça ruh sağlığından da uzaklaşıyor. Kendi anlamından, kendi kimliğinden, kendine ait bilgiden uzaklaştıkça ruh sağlığı da problem görüyoruz. Neden? Çünkü o aidiyet bozuluyor. Halbuki insan o aidiyetiyle vardır ve insan ait olduğu için mutludur. Bir yerlere ait olması lazım. O eşine, o çocuğuna, o büyüklerine. Köyde yetiştik işte benzer şekilde. Yani ben e, annemle babamla beraber yetiştim. Son cümlem o olsun. Efendim, e, babam kırk üç yaşında bendeniz doğdum. Ben kırk üç yaşında o rahmetli oldu. kırk üç yıl boyunca askerlik ve Londra postdoktorayı hariç tutarsanız beraber aynı evde yaşadık. Ve bizim geleneğimiz öyleydi. Babanın yanında ben çocuğumu kucağıma al, zıplat, hoplat falan yapma, yapmazdım. Yapamazdım değil, yapmazdım. Öyle geldik, öyle gidiyoruz. Şimdi anlatıyorum bazı canlı yayınlarda, böyle gülüyorlar. Aa, doktorası var koskoca hoca çocuğunu kucağına alamıyormuş. Ya biz de öyle, öyle mutlu idik. Öyleydi. Şimdi bile çocuklar geldiğinde işte geliyorlar, işte öpüyorlar, şudur budur. Abim falan oradaysa Durun. Biliyorlar. Orada durmaları gerektiğini biliyorlar.
Büyüklerin yanında çocuğunu öpmezdi.
Hı. Evet.
Evet.
Yani bu niye? Bakın ben demiyorum hepsi benim gibi olsun ama bizi izleyenlerin geldikleri bir aile var. Geldikleri bir kültür var. Geldik ve iyi hissettikleri, ait olmaktan iyi hissettikleri bir anlam kümesi var. Bu anlam kümesinden uzaklaşmayalım. Derdimiz bu. Eğer uzaklaşmazsak biz daha çok biz olup daha çok kuvvetli e, oluruz ve e, bu bize yönelik hem kişi düzeyinde hem aile düzeyinde hem devlet düzeyindeki saldırılara daha e, rahat, daha kuvvetli, kavi cevaplar verebiliriz.
Evet, yani kendimizi keşfedip bizi var eden, asırlara e, dayanıklı kılan hangi değerler ise bunları tüketmek yerine daha zenginleştirmek, daha büyütmek ihtiyacındayız.
Bundan bahsediyoruz. Evet.
Şey, e, hocam affınıza sığınarak değerli seyircilerimizin, dostlarımızın da affını istirham ederek şunu e, hem tarihte bir not, not düşmüş oluruz.
Estağfurullah. Hı hı.
E, otuz yıldır ekranlardayım. Hiçbir Allah'ın kulu diyemez ki Rahim Er seyircinin karşısına ayak ayak üstüne at. Ha, bu haram mı? Hayır. Bunu yapan yanlış mı? A, bilmem.
Bu bir duruş. Bu bir duruş.
Ama ama bu bir e, duruştur, bir tavırdır. Ama aynı Rahim Er kendi evlatlarının karşısına da ayak ayak üstüne atmamıştır.
<laughs> Öğreniyoruz bunları.
Hani estağfurullah, e, bu ilk duyulduğunda çok yadırganacak bir cümledir. Onun farkındayım.
Hı hı.
Ama ama e, ilk duyduğumuzda yadırgadığımız, hatta reddettiğimiz, fakat zamanla bunun ne denli büyük gerçekler ve faydalı olduğunu idrak ettiğimiz hadiseler her birimiz yaşamışızdır. Bunların, bunların fark edilmesi lazım. Hani e, deniyor ki Japonlar bir haftadır izin süreleri, e, affedersiniz on beş gündür izin süreleri ama bir haftadan fazla izin yapmazlar.
Hı.
Ve Japon iş yerine ibadethaneye gider gibi o hissiyatla gider. İyi güzel ama benim mazimde lonca sistemi var.
Ya.
Çarşı sistemi var. Geçen gün bir yerde bir alışveriş yapıyorum. E, yapmak istedim. Sordum. Ne, neydi? Hatırlayamıyorum ne alacaktım. E, tarif etti. Bizde yok ama filan yerde var diye. O kadar çok hoşuma gitti ve tebrik ettim o insan.
Ya işte bu.
Dedim ki kardeşim siz şu an farkında olmadan ne büyük bir hizmet yaptığınızın farkında mısınız?
Bir kaybettiğimiz değeri şu an inşa ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bende yok ama filan komşumda var. Bu kaybettiğimiz bir ahlak idi. Bundan haberdar olmak. Ee, bizim mahalle hayatımızda, komşuluk hayatımızda ne vardı? Kokusu gitmiştir diye yemek yapılınca çocukla diğer komşuya da bir tabak yemek gönderilirdi.
Tabii.
Bundan güzel dostluk pekiştirecek unsur nedir? E, komşu cenazesinde yok, bayramında yok, cumasında yok, kandilinde yok.
Hı hı.
Komşu bir tarafa, akrabada bu artık yok. Öyleyse e, kendimizi sorgulamak borcundayız.